Merhabalar dostlar, MTA San Andreas nasıl indirilir ve nasıl oynanır bugün bunu gösteriyorum. Yıl 2022 hala MTA oynanıyor. Şimdi arkadaşlar multiteftauto.com link açıklamada var. Öncelikle bunu download deyip indiriyoruz arkadaşlar. Böyle 93 MB'lık bir şey iniyor. Ben daha önceden kurduğum için şimdi tekrar kurmayacağım. Sadece size nasıl kurulduğunu göstereceğim. Şimdi arkadaşlar bu şekilde bir setup açılıyor. Sonra ileri ileri diyorsunuz arkadaşlar. Burada işte neleri kurmak istediğinizi soruyor. Hepsine ileri diyorsunuz. Yine buraya ileri diyorsunuz. Bakın burada çok önemli. GTA San Andreas'ınızın kurulu olduğu klasörü burada seçmeniz gerekiyor. San Andreas'ınızda öyle çok fazla mod falan olmasın. Temiz oyun olsun. Sonrasında kurduğunuzda oyunu açıyorsunuz. Aynı GTA San Andreas gibi açılıyor. Tekrardan söyleyelim. MTA nedir? 2022'de hala bunu bilmeyen varsa San Andreas'ın online versiyonu, yani online arkadaşlarınızla birlikte oynayabileceğiniz aynı GTA 5 online gibi hali San Andreas'ın. Şimdi kurulduktan sonra hemen bağlan diyoruz ve bugün ise arkadaşlar gireceğim sunucu Inception Roleplay arkadaşlar. En iyi Türk sunuculardan biri. MTA'da şimdi direkt Türklerin bulunduğu bir sunucuya gireceğim. Server IP'miz açıklamada. Buraya kopyalıyoruz bakın. Bu kısma. Direkt enter dedik arkadaşlar. Sonrasında oyuna giriliyor diyor ve altta bu şekilde bir şeyler indirecek. Önce bir kısa indirir. Sonrasında büyük megabaytları indirmeye başlar. Mesela şimdi 192 megabaytlık bir şey indiriyor. Bu indirmelerin bitmesini bekleyeceksiniz arkadaşlar. Dediğim gibi birçok sunucu var ama ben bugün Inception Roleplay'deyim. Evet, açıldı. Sonrasında arkadaşlar açılan sunucuda bakın altta kayıt ol diye bir buton var. Buna tıklıyoruz arkadaşlar. Burada kayıt oluyorsunuz ve kayıt olurken promo kodu kısmına DNZ yazmayı unutmayın. DNZ promo koduyla herkes bu server'a kayıt olsun. Eğer bu kodu yazarsanız parayla oyuna başlıyorsunuz. Güzel bir para alıyorsunuz ve VIP üye oluyorsunuz arkadaşlar. Aynı geçenki Janti Roleplay'deki gibi bugün de herkesi Inception Roleplay bekliyorum. Bu arada bu Inception Roleplay tam 12 yıldır açık arkadaşlar. Düşünebiliyor musunuz? 10 yılı geçmiş. Tam 12 yıldır açık olan ve gerçekten iyi kitlesi olan bir sunucu. Kayıt oldum arkadaşlar. Başarıyla kayıt oldunuz dedi bakın yukarıda. Sonrasında giriş yap diyorum ve karakterim yükleniyor bu şekilde. Yine burada karakter seçeceğim. En son çakma polis olmuştum. Millet bana salça olmuştu. <laughs> Polis misin falan diye. Mesela polis olmayacağım, başka bir tip olacağım. Bu arada bu sunucuda bir önceki sunucuya göre farkı arkadaşlar, burada yabancı isimler koyuyoruz. Inception Roleplay biraz da yabancı hayatı, böyle yabancı ülkelerin roleplay'ine bir uygun bir sunucu. Çinli yapayım kendimi. Chiao Chan Chan Jin Jin Jin. Böyle bir şey olsun. Salladık. 30 yaşında diyelim, yine 1.74 boyunda diyelim. Madem kendimizi Çinli yaptık, Çin mafyası olayım. Chayo Cancin olarak oyuna giriyorum arkadaşlar. Timimde bu Çin mafyası. Girdim. Evet, merhaba diyor ve dediğim gibi bakın DNZ promo koduyla kayıt olduğumuz için 5000 dolarla arkadaşlar oyuna başladık.
Ah shit. Here we go again.
Yine aynı Janti Roleplay'deki gibi burada da arkadaşlar ehliyet alabilirsiniz. Ondan sonra meslekler yapabilirsiniz. Aynı mevzular burada da var. Bu sefer şu klasik yapacağım. Huda arkadaşlar bu şekilde klasik olsun.
Evet. Şimdi haritaya basıyoruz F11'e. Burada bakın İstanbul'daki gibi şehir isimleri yok. Dedim ki burası yabancı şehirde geçen bir roleplay arkadaşlar. Haberiniz olsun. Burada bakın yanda banka, Luna Park, anahtarcı, elektronik mağazası, hastane, polis departmanı, sürücü kursu. Bunların hepsi arkadaşlar burada var. Araç kiralama yeri biraz uzakmış. Sürücü kursu biraz yakın. En yakın yer neresi abi bize?
U dönüşü yapın.
Pizzacı var.
U dönüşü yapın.
Bu anahtar yeri neresiymiş? Taksi durağı. Yani buradaki bütün önemli mekanları F11'e basıp haritada sağ taraftan arkadaşlar bulabilirsiniz. Nargileci var lan. Nargileci ne alaka? Bugün de farklılık olsun abi. Geçen araba ehliyeti almıştık. Bugün de motor ehliyeti alalım biz. Evet, o yüzden benim şimdi sürücü kursuna gideceğim önce. Önce sürücü kursuna gidip sonra gidip şey alacağım. Bugün de motor ehliyetini nasıl alındığını size göstereyim. Sonra da motor alacağım kendime. Motorcu DNZY olarak güne başlayacağım. Bak bir şey fark ettim ha. Normal San Andreas'a göre. Bakın şimdi bir süreden sonra adam yürüyemiyor bile. Bakın şimdi kendim yoracağım arkadaşlar. Zıplayacağım. Araban güzelmiş bu arada delikanlı. Evet, ne diyor? Gizli cam filmi varmış. O yüzden gözükmüyor. Kendisi o Range Rover abi. Range Rover bu arada bakın gerçek araba markaları burada da var arkadaşlar. Ferrari falan var. Mustang miydi o? Range Rover var. Ve yine bu sunucuda da slash market yazarak arkadaşlar özel araçlar falan satın alabilirsiniz. Evcil hayvan, silahlar gerçek TL ile buradan bu şeyleri satın alabiliyorsunuz. Slash market yazarak. Yine para kazanma bu sunucuda arkadaşlar. Yine aynı balık tutarak para kazanabiliyorsunuz. Bugün balık tutmaya gitmeyeceğim. Bir önceki videoda gittim diye. Ben size yerini göstereyim. Bakın haritada tam şu işaretlediğim yerde arkadaşlar. Şu balıkçı, şu mouse'umu görüyor musunuz? Burası. Yine plajdaki, yani plajın orada, oraya slash balik yardım yazarak balıkçılık tutmaya başlayabilirsiniz. Bakın kamyon şoförlüğü, tır şoförlüğü, ondan sonra kaçakçılık görevleri var görmüş olduğunuz gibi. Bir de hurdacılık mesleği diye bir şey var. Haritada onu da işaretledim. Ona da gidip bakabilirsiniz. Bu araç da güzelmiş. Bir milletten şey yardım istesek mi ya? Selamünaleyküm. Bu arada Inception Roleplay sesli değil arkadaşlar. Sesli olan sunucu bir önceki girdiğimiz sunucuydu. Bu serverda kesinlikle bu sunucuda ses yok. Kesinlikle yazarak chatten doğru T tuşuna basarak buradan arkadaşlar konuşacaksınız. Veya B tuşuna basarak yakınınızdakiyle konuşabilirsiniz. Mesela yakınındakiyle şu an selamlar dedim. Çiat Cancin olarak. Bak böyle karakter yorulduğu zaman koşmuyor arkadaşlar. Yürümüyor bile. Dinlendiği zaman komple yürüyebiliyor. Şuna bir yazsak. Diana Castillo. Beni ehliyet yerine bırakabilir misin? Beni ehliyet yerine bırakabilir misin? Yardım lütfen. Diana. Diana beni ehliyet yerine bırak. Diana abla. Diana hanım.
Diana Hanım. Diana Hanım. Çok güzelsiniz. Güzel bir hanımefendisiniz. Diana Hanım. Güzel araba kullanıyorsunuz. Lütfen beni bırak gitmeyin. Beni ehliyet yerine bırakabilir misiniz acaba? Rol yapıyorlar şu an. Kimsin sen? Oh merhaba. Hey. Diana ve Rafael arkadaşlar şu an rol yapıyorlar. Ben yeniyim. Ben de diyeyim. Ben de yeniyim. Beni ehliyet yerine bırakabilir misiniz? Yazamadım da. <laughs> Jamie nerede? Jamie uyuyor. Chat'i takip ederseniz rolleri görebilirsiniz arkadaşlar. İnsanların yaptığı rolleri görebilirsiniz. Benzin alma yerleri de burada arkadaşlar haritada. Aynı gerçek hayattaki gibi benzin yerleri var. Arabanızın benzini bitecek alacağınız zaman. O yüzden haritada arkadaşlar tam bakın buralarda slash benzin al yazarak benzin alabilirsiniz. Bu motor kimin acaba la? Bakayım. Aracın kapıları kilitli, tüh. Şöyle de bir mekan var. Biraz mekanlara gezelim arkadaşlar. Girelim bakalım. Pizzacı mıymış burası? Evet. Yemek bilgi slash satın al. Param gitti la. Ula param nereye gitti? Bir anda 200 dolarım var benim. Dolandırıldım. Vallahi dolandırıldım. Param gitti daha yeni fark ediyorum nerede gittiğini. Çok sıkıntı abi. Param nereye gitti abi benim ya? Heh, bindim sonunda. G tuşuna basıp binebiliyormuşum arkadaşlar. Sonunda bir hayırsever arkadaşlar beni ehliyet yerine götürüyor. Bu ne abi? Özel modifiye yapmış kendine. Azer Bülbül mü koymuş? Ne koymuş arabasının üstüne?
U dönüşü yapın.
<laughs> Değişik bir şey. Bu arada benim param yetiyordu ehliyet almaya da şimdi yetecek bakalım.
Rota yeniden oluşturuldu.
Bir yerden bir para bulmam lazım.
U dönüşü yapın.
Evet, Allah razı olsun. Evet, paramı geri alabildim arkadaşlar nihayet. Tamam, şimdi buradan motosiklet seçelim. Mesela bu kaç paraymış abi? Şuna bir sağ tıklayalım. Satın 12.000 dolar. Yo, bunu alamadım. Sonunda buldum ucuz bir şey. 2500 dolar. Evet, 2014 Yamaha. Evet, aracın kapıları kilitli diyor. Bakın M tuşuna bastık, sağ klik yaptık. Kilidi aç dedik. Sonrasında biniyoruz. Ondan sonracıma J tuşuna basıyoruz, motoru çalıştırdık arkadaşlar. Evet, artık gidebiliriz. Hazırız. Biraz şehri dolaşalım az bir şey. Mesela banka var arkadaşlar. Bankaya gidelim. Biraz şehri dolaşalım. Önemli yerlere dolaşalım yine. Türk GPS var. U dönüşü yapın. 300 metre sonra sola dönün. Gidiyor şimdi bankaya doğru. Biraz yavaş gidiyoruz ama yapacak bir şey yok. Fakirliğin gözü kör olsun. Zaten arkadaşlar Inception Roleplay ile Janti Roleplay'in oynanışı birebir aynı. Eğer nasıl para kazanacağınızı bilmiyorsanız diğer detayları, burada göstermediğim detayları bir önce çektiğim MTA San Andreas'a geri döndüğüm videosunda izleyebilirsiniz. Onun da linkini açıklamaya koyacağım. Yani iki server aynı firmanın, aynı şirketin ama birbirinden farklı. Biri sesli roleplay, diğeri değil. <clears throat> Birinde Türkiye'de geçiyor, birinde Amerika'da geçiyor mevzu. Okey. Evet, bankaya geldim sanırım. Banka burası mıydı abi?
Banka sanırım burası. Evet, burası daha çok bankaya benziyor. Girelim bakalım. Biraz banka hesabıma para yatırayım abi. Yok lan, yanlış yere gelmişim, dur. Burası kasinoymuş. Geri dön. Geri dön please. ATM'ye geldiniz. M tuşuna. Her seferinde M tuşuna basıyorsunuz arkadaşlar. Bir şeyle etkileşime geçmek için. M tuşuna basıp mouse açıyorsunuz. Sonra ATM'ye geldim. Sağ klik yaptım. Buradan para çekip para yatırabiliyorum. Mesela 1000 doları kendi hesabıma yatırdım görmüş olduğunuz gibi. Yani illa bankanın içerisine girmenize de gerek yok. ATM'lerden de yatırabilirsiniz ama burada arkadaşlar personeller de var. Mesela tuşuna bastım, konuştum. Bu bankacılık işini içeride de yapabilirsiniz. Şimdi birkaç mekan daha dolaşalım. Bir de en son paintball var bakın. Ta haritanın yukarısında arkadaşlar. Paintball'a da gitmeyi unutmayın. Burası da çok eğlenceli. Buraya göstermeyeceğim sürpriz olsun diye. Paintball'a gidebilirsiniz. Bunu sanki ta yıllar önce çekmiştim videosunu Paintball'un. Öyle hatırlıyorum. Yine eğlenebileceğiniz yerlerden biri Luna Park var mesela. Luna Park arkadaşlar San Fierro'nun orada. Oraya gidebilirsiniz. Bir de kıyafetçi. Biz en son bir kıyafetçiye gidelim. Bakalım kıyafetçide neler var arkadaşlar. Bunu görelim. Belki de yeni tipler vardır. Hani bize oyunun başına seçtirmeyen değişik modlu böyle tipler olabilir. 4600 dolar paramız var. Bakalım kıyafetçide ne var arkadaşlar, görelim. Bu arada ben ismimi de değiştirdim arkadaşlar. John Rayner yaptım. Gerçekçi bir isim olsun diye. Siz de arkadaşlar oyundayken hani böyle abuk sabuk benim videonun başına koyduğum gibi isimler koymayın. Gerçekçi böyle yabancı isimler olsun. Evet, kıyafetçiye geldik. Kıyafetçiden umutluyum abi. Evet, tam da tahmin ettiğim gibi arkadaşlar, bakın burada Inception karakterleri diye buton var. Buraya tıklıyoruz. İşte bütün güzel tipler burada abi. Ve tanesi 500 dolar. Şu tip iyi gibi bakın. Sanki La Casa de Papel'deki adama benziyor arkadaşlar. 500 dolar dedim ve sanırım aldım bunu. Şimdi bu tipi bakalım nasıl giyeceğiz arkadaşlar. Şimdi aldığım tipi nasıl değiştireceğim? I tuşuna bastım. Envantere geldim. Bakın arkadaşlar, aldığım tip burada. Modlu kıyafet, tıkladım buna. Tipimi değiştirdim. Görmüş olduğunuz gibi La Casa de Papel'deki adama benzedim aynı. Evet. Hazır BMW bir araba buldum yolda. Şöyle önünde fotoğraf çektireyim de bir havam olsun <laughs> arkadaşlar. Evet dostlar, videomuzu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın ve hala da kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. MTA videoları devam etsin istiyorsanız lütfen bu videonun altına da yorum olarak yazmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.